Evet, İzzet Bağcı. <laughs> Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Uzaktan yakından gelen herkese Yusuf Cemil, aşk aşkıyla selamlıyorum. Adettendir. İlk bulunduğumuz mekanda bir Abdurrahim Karakoç'un biz ne bile ki beyim büyükler bilir şiirini okuyacağız. Yani Aydın abi, apar topar toparladın da intikamını da aldım bu arada. Yalan, yalan dolan ile devran sürmeyi biz ne bilek beyim, büyükler bilir. Milletin başına çora pürmeyi, Biz ne bilek beyim, büyükler bilir. Rüşvet almak, rüşvet vermek nasıl şey? Hazineden para çalmak nasıl şey? Terlemeden zengin olmak nasıl şey? Biz, biz ne bilek beyim, Öyüşer Erken palazlanıp, erken ötmeyi, Değirmenler kurup, baş öğütmeyi, Hele, hele meydan meydan adam yütmeyi, Biz ne bilek beyim, öyüşer Anlamayız, kopya nedir, asıl ne? perde, sahne, solo, koru, fasıl ne? Üç kağıtta erkan nedir, usul ne? Biz ne bilek, beyim, beyik ne de bilir? Biz ki vodka çekip keyif çatmayı, tam söz kucağında stres atmayı, milleti bölmeyi, vatan satmayı, biz ne bileyim, beyim, işler Seyrettikçe ana baba filmini Hissederiz baskısını zulmünü Lisans üstü maskaralık ilmini Biz ne bileyim, beyim, işler Adettir Adettir gerekmez maluma ilan Haqqı tey gildə idin baslı səlam. Nə bünzürlük var isə, hasil-ı kelam. Biz, biz nə bilək bəyim, bəyiklər bilər, bəyiklər.